Merhaba arkadaşlar, bugün Excel'de e, satır sabitleme nasıl yapılır bunu göreceğiz beraberce. Önümüzde bir adet tablomuz var. E, bu Excel tablo olarak, yani Excel'in tablo araçlarından ayarlanmış, set edilmiş bir tablo. Üst satırda görebileceğiniz gibi sarı renkli bir başlık alanımız var. Bu başlık alanı e, yukarıda duruyor birinci satırda. E, ancak ben aşağı doğru indiğimde ben o sarı alanı göremiyorum. Sadece bu bir Excel tablo özelliği olduğu için birinci e, şey sütun ismi yerine tarih, satış yapan kişi gibisinden e, isimler kendiliğinden geliyor. E, ancak dediğim gibi bu sadece tablo özelliği olarak ayarlanmış, tablo aracı olarak ayarlanmış tablo olduğu için e, yine de her şeye rağmen ben sarı olarak o renkli e, satırı göremiyorum. Peki ben bunu nasıl görebilirim? E, şimdi Excel'de bu üst satırı sabitleyebilmenin çok hızlı ve basit bir yolu vardır. E, Görünüm kısmı içerisinde bölmeleri dondur kısmını kullanacağız arkadaşlar. E, bölmeleri, bölmeleri dondurun e, altında üç tane seçeneğiniz vardır. Bölmeleri dondur, üst satırı dondur ve e, ilk sütunu dondur olarak geçer. Şimdi alttaki iki tanesi aslında sadece şey e, bir e, otomatize edilmiş bir e, seçenek. Esasında ben sadece en üstteki seçeneği kullanıyorum. Ee, size de bunu kullanmanızı öneririm. Ne iş yapıyor bu seçenek? Bu iş, e, bu seçenek şuna yarıyor arkadaşlar. Excel'de seçmiş olduğunuz hücrenin, yani şu an seçili olan hücrenin sol yanı ile, ne demek istiyorum? Örnek veriyorum tamamen. Şu an C iki hücresinin seçili olduğunu düşünelim. C iki hücresi seçili. Burası bakın yeşil olarak taranmış durumda. Bunun sol yanı ile, sol duvarı ile üst duvarını e, geri kalanını e, tamamen sabitliyor. Ne demek istiyorum yani? C sütununu buraya koyduysam, yani C ikiyi seçtiysem C sütununun sol tarafında kalanlar, yani A ve B e, tarafları sabitlenecek. Aynı zamanda üstünde kalan, yani ikinci satırın üstünde kalan da bir nolu satır sabitlenecek demektir bu. Hemen deneyelim. Ben, bakın ben bunu koyduğum noktada e, tıkladığım gibi şu an e, gözle ve birazcık e, zor seçilse de çok hafif bir grilik oluştu. Bakın B ile C arasında, aynı zamanda şurada baştan aşağı doğru ilerliyor. Yine aynı şekilde bir ve ikinci satır arasında da sağa doğru normalden daha koyu bir gri bir satır rengi oluştu. Ben aşağı doğru indikçe bakın bir nolu satır olduğu gibi duruyor. Keza aynı şekilde ben sağa doğru gittikçe A ve B sütunları olduğu gibi duruyor. Bunu nasıl iptal edebilirim? Yine aynı yere herhangi bir şey tık, seçiliyken aynı yere gelip bölmeleri çöz, çöz dediğimde e, bu dondurma olayını iptal edebilirim.
E, benim şu an istediğim ne? Benim şu an istediğim açıkçası sadece e, en üst satırın donması ise e, sol tarafta hiç sütun kalmayacak şekilde birinci, yani A sütunundan istediğim satırı seçmem lazım. Nedir? Ben şu an A ikiyi seçtim. A ikinin solunda hiç e, sütun yok. O yüzden solda sabitleyecek bir değer yok. Üst tarafında da sadece birinci satırı var. Bu yüzden sadece bir donacak demektir. Yine en üstteki tuşa bastım ve aşağı doğru indiğimde gördüğünüz gibi kendiliğinden donmuş oluyor. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.